Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ege Ceylani. Bugün sizlere bir uçak yapacağım. Gayet güzel. İsterseniz lafı çok uzatmadan uçağımızı yapmaya başlayalım. Öncelikle pervane için şurada görüyorsunuz pervanemizi. Bir. Eskiden yaptığım bir pervaneydi bu arkadaşlar. Şimdi bunu şu şekilde ince ve hafif olması için başka bir kartona çiziyorum. Şimdi bunu buradan keselim. Gördüğünüz gibi şöyle bir pervane oldu. Şimdi buna şu D C motorumuzun mili sığacak kadar bir şey açıyoruz, delik. Gördüğünüz gibi küçük bir delik açtım. Sıra geldi uçağımızı yapmaya. Şimdi şuradan katladık ve şuraya katladık. Burayı sağlamlaştıralım. Tamam. Şimdi bu şekilde buraları da yapacağız. Uçağımız böyle olmayacak. Bu daha böyle güzel görünmesi için. Şimdi burayı kıvırıyoruz. Hepiniz biliyorsunuzdur zaten uçak yapmayı. Böyle tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi buraları da bir dakika. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar uçağımız oldu. Bunu bir kenara koyalım. Burada dursun. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane karton bardağımız var. Bu karton bardağı şu şekilde şuradan keseceğiz. Düz bir şekilde. Evet. Tamamdır. Şimdi Şimdi ise düğme, ben sizden yani video çekmeden önce bir tane bir buçuk volt pilimizle bir tane devre hazırlamıştım şu şekilde. Şimdi bunu düğüm, düğmenin sığacağı ve D C motorun sığacağı kadar bir delikler açacağım ama aynı yere değil. D C motorun deliğini alta, düğmenin deliğini ise yana açacağım. Şimdi onu da açalım hemen makasımızla. Şu şekilde. Şimdi sıra işte burayı düğmenin geleceği yer burası. Burası D C motoru, buraya deliği açacağım. Şimdi ise bu içeriye bunları yerleştireceğiz. Biraz zor olacak. İkisini de deliğini açtım gördüğünüz gibi. Şimdi D C motorumu yerleştirdim. Sıra düğmemde. Düğme, düğmeyi de sokuyorum buraya. Biraz zor, yuvarlak olduğu için. Tamamdır. Tam oturtalım yerine. Heh. Şimdi bunları silikonumuza yapıştırıyoruz güzelce. Şu D C motorumuzu da yapıştıralım.
Şimdi buraya pilimizi de yapıştıracağız. Pilimizin iki yanına şu şekilde yapıyoruz. Yani bardağımız yamuk olduğu için nasıl yapışacak diye sıkıntıya girmek olmaz. Şimdi pilimizi tutuyoruz. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir yer oldu. Bakalım çalışıyor mu? Gayet güzel çalışıyor. Şimdi uçağımızı, yaptığımız uçağımızı buraya yerleştireceğiz. Nasıl yerleştireceğiz? Şurayı kesmiştik. Burayı. Oraya uçağımızı bu şekilde sokuyoruz alt kısmını ve şu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil alıyor. Sonra şurada şimdi burada zımbamızla bunu güzel bir şekilde zımbalıyoruz. İki taraftan. Heh. Şimdi diğer tarafa geçelim. Zımbaladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle bir şey oldu. Şimdi benim videodan önce hazırladığım şu şekilde planör kanatlarına benzeyen şöyle kanatlarım var. Bunları dondurma çubuklarından yaptım. Siz de yapabilirsiniz isterseniz, böyle de kullanabilirsiniz. Ama ben bunlarla daha güzel göründüğü için bunları da buraya şu şekilde sabitleyeceğim. Silikonumuzu sıkıyoruz oraya. Güzel. Şimdi diğer kanadımıza.
Tamam. Şimdi ise sıra geldi uçağımızın pervanesini takmaya. Az kaldı arkadaşlar. Şimdi bunu da takacağız ve bitecek. Kurumasını bekliyoruz. Şimdi bu D C motorumuzun şu şekilde buraya bunu geçireceğiz. Biraz daha büyük delik açmamız lazım. Daha demin küçük delik açmışız. Şimdi oldu sanırım. Aynen. Bakalım. Tamam. Şimdi silikonumuzu soyuyoruz. Şimdi arkadaşlar yapıştırdım. Çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Bakın. Şurada planör kanatları. Burada yaptığımız uçak. Burada arkasında görünmeyen taraf. Ve buradaysa pervanemiz ve D C motorumuz. Şimdi bu en heyecanlı bölümde açıyorum ve çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir uçağımız. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.